Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca, umarım hepiniz iyisinizdir. Ek eylem soru çözümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ilk soruma bakıyorum. Demiş ki hangisinde ek eylem kullanılmamıştır? Şimdi ek eylem arkadaşlar idi, imiş, ise ve dırdir'den oluşur değil mi? Dırdir. Yani 4 tane ekimiz var. Arkadaşlar ya bunlar bir isme gelir. Birinci görevi nedir? Bir isme gelir değil mi? İkinci görevi de nedir değerli arkadaşlar? Bir fiile gelir. Peki hocam biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? Eğer sen bir fiilde iki kip görürsen ikinci kip daima nedir? Ek eylemdir. Eğer sen bir isimde idi, imiş, ise, dırdır görürsen burada da ne vardır diyeceksin? Ek eylem vardır diyeceksin. Bakalım Meryem harami sözcüğünü ilk duyduğunda 5 yaşındaydı bak. Yaşında bir isimdir değil mi? Ne almıştır? İdi'yi almıştır ve yüklem olmuştur. Yani bak birinci göreviyle kullanılmış. O zaman burada ek eylem vardır. Ele. Nereden anladınız hocam? Çünkü burada yaşında sözcüğü yüklem olmuştur ve hangi sayede olmuştur? İdi sayesinde olmuştur. Peki yerinde duramadığını, zihninin harıl harıl çalıştığını çok iyi hatırlıyordu. Bak hatırlıyordu. Hem yor var hem dı di var. İki kip var. O zaman burada da ne vardır? Yani ikinci göreviyle kullanmış. Burada da ek eylem vardır. Nereden anladım? Çünkü hem yor var hem dı di var. İkincisi daima nedir? Ek eylemdir. Annesinin Çin malı porselen çay takımını indirmişti. Bak miş var, dı di var, ek eylem geç. Hepsi de nana için aziz, paha biçilmez şeylerdi. Bak şeylerdi isim değil mi? Bak dı di almış, ne olmuş? Ek eylem almıştır. Bu kitap Afganistan'ın kadınlarına adandı bak. Hocam burada da adandı ek eylem vardır. Hayır yoktur. Çünkü adanmak bak dı'dan önceki kısma bakıyorum. Bak adanmak bir fiildir. Dı di almıştır. Bu ek eylem değildir. Niye? Çünkü adanmak bir fiildir değerli arkadaşım. Hocam çok üstüne basa basa aynı şeyi tekrar ediyorsunuz diyenler vardır arkadaşlar. Biz bu şekilde yapalım. Siz yeter ki anlayın arkadaşlar. Şu soruyu anladıysanız artık ek eylemle ilgili en az bir 50-60 tane soru çözebilirsiniz. Peki bak burada yaşındaydı. Bak burada the isme geldiği için ek eylemdi. Burada iki kip vardı, ikinci kip olduğu için ek eylemdi değil mi? Burada iki kip vardı, bu yüzden ek eylemdi. Burada da gene isme gelmişti, ek eylemdir. Cevabım E şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Demiş ki ek eylemin geniş zamanın 3. şahıslarında kullanılan dır dir eki bazı durumlarda düşebilir. Şimdi öğrencilerin en çok karıştırdığı kısım bu arkadaşlar. Hangisi de bu duruma örnek vardı? Şimdi arkadaşlar en çok karıştırılan kısım niye? Çünkü arkadaşlar dırdır düşmüş haldedir. Öğrenci diyor ki hocam burada ek eylem yoktur. Arkadaşlar bakın.
Şunu söyleyeyim size, iyi dinleyin. Eğer bir yerde isim yüklem olduysa ve kipi yoksa arkadaşlar orada her zaman gizli bir dır dir vardır. Orada ek eylem vardır. Bak, eğer bir isim yüklem olduysa ve herhangi bir kip almadıysa orada gizli bir dır dir vardır. Bak, bizi hayata bağlayan tek şey umuttur. Bak burada var zaten. Üzülmüştür, burada var. Mutluydu. Benim yardımımda olduğu için bak mutluydu da var. Bu diyarların bağları çok meşhurmuş. Bak var. Böyle doğa harikası bir yerde yaşamak çok güzel. Şimdi güzel yüklemim. Hocam bu kip almamış. O zaman burada ne vardır? Gizli bir dırdir vardır. Düşmüş haldedir. Yani çok güzeldir. Mesela şöyle bir örnek verirse çocuğun üstündeki hırka. Çocuğun üstündeki hırka. Şimdi sen hırkayı gördün. Hocam hırka yüklem ama kip almamış. O zaman onun normalde ne olması lazım? Hırkadır olması lazım değerli arkadaşım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem diğerlerinden farklı bir görevde kullanmıştır? Şimdi ben söyledim zaten, iki görevi var. Ya idiymiş ise dır dir isme geliyor ya da arkadaşlar idi imiş ise dır dir ikinci kip olarak fiile geliyor. Bakalım. Çocuğun yüzünde ağır dertli bir gülümseme belirirdi. Bak er ağır bir de dı di. Bak geniş zaman bir de dı di değil mi? Burada ikinci göreviyle kullanılmış. Ne demek istediğini bir türlü açık çıkaramazdı küçük kız. Bak çıkaramaz, mez maz geniş zaman olumsu dı di ikinci göreviyle, yani iki kip var çünkü. Hastayı bir odada temiz düzgün bir yatağa yatırmışlardı. Bak yatırmış, bir de dı di var. Tamam. Hatırladığı tek şey demir tekerleklerin gıcırtısıydı. Bak gıcırtı nedir? Bir isimdir ve idi almıştır. Burada birinci göreviyle kullanmış değerli arkadaşım. Birinci göreviyle. Peki E şıkkına bakıyorum. Kurbağalar kaçışırdı bak. Er, ar bir de d, d. Burada da iki kip var değil mi? Burada da ikinci göreviyle kullanmış. O zaman cevabım D şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki demiş ki hangisinde ek eylem vardır? Bakalım. Ameliyatı yapacak kişi dünyaca ünlü bir kalp doktoruydu. Şimdi doktor burada yüklem olmuştur. Şimdi isim ne olmuş? Yüklem olmuş. Ne sayesinde? İdi sayesinde değil mi değerli arkadaşlarım? O zaman diyeceğim ki cevabım A şıkkıdır. Peki diğer şıklara bakalım. Bak boyandı. Boyanmak bir fiil. D, D almış. Bak edemedi. Edememek bir fiil. Kaldırmak bir fiil. Fark etmediği bir fiil. Değil mi bak? Fiil, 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 fiil. Ama doktoruydu nedir? Bir isimdir. Peki isim nasıl yüklem oluyor? Ek eylem alarak yüklem oluyor sevgili arkadaşlar.
Bakın aynı soru. Yani farklı bir soru aynı tarzda. Hangisi de ek eylem alarak yüklem olmuş bir isim vardır? Bakalım o eğitimli bir şairdi bak. Şimdi şairdi diyor bak. Şairmek diye bir şey var mı? Hayır. Bu bir isimdir. Ama ne almıştır? İdi imiş ise dır dir almış ve ne olmuştur arkadaşlar? Yüklem olmuştur. O zaman cevabım A şıkkı olacaktır. Ama bak burada çözmüş, düzenliyor, yazardı, yolda. Pardon, görmüş arkadaşlar. Bak görmüş, yazardı, düzenliyor, çözmüş. Bak yazmak, düzenlemek, çözmek, görmek. Bunlar nedir arkadaşlar? Fiildir. Bazı arkadaşlarım şey diyecektir. Hocam D şıkkında yazar da bir isimdir. Bu bildiğimiz yazar değil arkadaşlar. Bu yazmak fiili. Bak diyor ki o toplum sorunlarını yazardı. O yüzden nedir arkadaşlar? Bu bir fiildir. Fiil, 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 fiil. Ama burada nedir? İsimdir ve idi imiş ise dır dirden bir tanesini aldığı için ek eylem olmuştur. Devam edelim arkadaşlar. Demiş ki değerli arkadaşlarım, demiş ki ek eylem alarak yüklem olmuş bir sıfat tamlaması. Bakalım arkadaşlar. Güçtür şiir söylemek ama ne tür şiiri söylemek güçtür. Bir şair vardır ki yıllardır bilinen şeyleri tekrar eder durur. Yaygın duyguları alıp vezne uydurur. Güç değildir onun yaptığı. Kendimizi biraz sıkmakla elde edebileceğimiz bir ustalıktır bak. Diyor ki nasıl ustalık? Elde edebileceğimiz bir ustalık. Bak bir ustalık. Bak burada bir sıfat tamlaması var. Peki hocam burada ek eylem var mı? Bak ustalıktır. Bak ustalıkmak diye bir şey var mı? Yok. Ne yapmıştır? Ek eylem alarak yüklem olmuştur. Cevabım D şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Peki hangisinde ek eylemin olumsuzu kullanmıştır? Arkadaşlar ek eylemin olumsuzu dediği zaman direkt değil sözcüğüne bakın. Çünkü ek eylemin olumsuzu değil sözcüğüyle yapılır. Nerede o varsa hemen onu işaretleyeyim. O olay yaşandığında ben orada değildim. Değil var mı kardeşim? Var. Cevabım A şıkkı. Çok basit değil mi? Hocam çok basit. Evet arkadaşlar. Ek eylemin olumsuzu bu şekilde bulunur. Peki değerli arkadaşlar. Kısacası toparlayacak olursak değerli arkadaşlarım. İki görevimiz var değil mi? İdi imiş eklerimiz var. İdi imiş ise bir de dırdir. Arkadaşlar ya bunlar bir isme gelecek ya da bunlar ikinci kip olarak fiile gelecek arkadaşlarım. Sadece dikkat etmemiz gereken husus şudur arkadaşlar. Şu dırdir. Eğer bir cümlede isim yüklem olduysa ve arkadaşlar herhangi bir kip almadıysa orada her zaman gizli bir dırdir vardır. Buna dikkat edelim sevgili dostlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.